İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Balıkesir Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nden sesleniyoruz. Tabii isim değiştiği için bakarak söylüyoruz ve tam e, yanlış da söylemeyelim istiyoruz. Sevgili seyirciler, şimdi e, İl Müdürü Nazım Balcı ile birlikteyiz. Öncelikle yer değişti, bina değişti, neredeyiz? Bütün bu bilgileri alacağız. Sonra da e, bütün e, iş kurumuyla ilgili daha önce yaptığımız programlar da var biliyorsunuz. Yeni bilgiler, neler var, bütün bunları konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, yeni binamıza, kurumumuza sizler hoş geldiniz.
Evet, şimdi eski binamız e, hepimiz bildiğimiz işte Bahçeli Evler o girişindeydi. Yıllarca da orada kaldı.
Evet.
E, hatta insanlar bir yer tarif ederken iş bulma kurumunun oradan gideceksin falan derlerdi. E, yılların e, o yerleşik yerinden başka yere geçtiniz. E, neredeyiz? Bir kere biz göstereceğiz o girişleri falan, binayı dışarıdan da göstereceğiz ama nerede olduğumuzu bir e, alalım adresi.
Evet, e, yeni binamız e, Paşa Alanı Sanayi ikinci Kapı karşısında.
Evet.
E, niye böyle bir şeye neden duyduk?
Evet.
Neden yeni bir binaya taşındık? E, özellikle e, İl Müdürlüğümüze yeni atanan iş ve meslek danışmanları e, eski binamızın e, yetersiz kalmasına neden oldu. Eski binamız e, hakikaten kullanım açısından da e, küçük e, ve e, yıpranmış bir binaydı.
Evet.
Bu nedenle de e, binayı değiştirmek durumundaydık. E, şu anda kiralama suretiyle yeni bir binaya geçtik. E, fena da bir bina olmadı. Güzel bir bina oldu. E, daha rahat, daha e, uygun bir çalışma ortamına kavuşmuş olduk.
Evet. Tabii. Ferah bir yerde.
Evet.
Şimdi müdürüm zaten işte e, Kalkınma Ajansı burada, e, yani birçok hastaneler buraya geliyor, Tarım İl Müdürlüğü burada, birçok resmi kurum var zaten.
Tarım İl Müdürlüğümüz.
Bir de şimdi geldiğinde insanlar aracını park edecek yeri de rahat bir şekilde bulacaklar. E, geliş gidiş e, açısından da kolaylık ve binanın sizin hizmet verme e, kolaylığınız daha fazla e, olacak. O açıdan yeni binanız burası.
Evet.
Şimdi hizmet binamız değişti. E, bu arada sizin hizmet alanınız da genişledi. Mesela Çalışma e, Bölge Müdürlüğü'nün bütün işlevlerini burada yapıyoruz. Ne demek bu? Bunun altını dolduralım.
Şimdi e, bundan önce çalışma yirmi üç tane ilde çalışma ve bölge müdürlükleri vardı. E, bizim ilimiz de Bursa Çalışma Bölge Müdürlüğü'ne bağlıydı.
Evet.
E, örneğin İş hayatı ile ilgili işletmelerimiz e, herhangi bir tescil işlemi için, herhangi bir iş kazasını bildirmek için e, veyahut da bir teftiş sonucu müfettiş tarafından çağrıldığında e, Bursa Çalışma Bölge Müdürlüğü'ne gitmek durumundaydı.
Evet.
Şimdi durum farklılaştı. Bu yirmi üç tane bölge müdürlüğü kapatılarak altı yüz altmış beş sayılı kanun hükmünde kararnameyle kapatılarak tüm iş ve işlemleri İş Kurumu İl Müdürlüklerine devredildi. Eski bölge çalışma müdürlüklerinin yaptığı tüm faaliyetleri artık iki Nisan tarihinden itibaren bizler İl Müdürlüğümüz bünyesinde yerine getirmeye başladık. Bunun için artık işverenlerimizin kalkıp e, Bursa'ya gitmesine gerek yok veya işçi şikayetleri amacıyla işçilerimizin kalkıp yine Bursa'ya gitmesine gerek kalmayacak. Her türlü işçi ve işveren işlemlerini burada yürütmeye başladık. Bundan sonra bu işlemleri burada yürüteceğiz inşallah.
Burada yürüteceksiniz.
Evet.
Dolayısıyla e, günden güne, her geçen gün e, insanların e, bürokratik açıdan bir takım e, zorlukları e, kolaylaşıyor.
Kolaylaştırılmış oluyor. Evet.
Evet.
Çok doğru.
Peki şimdi e, iş bulma burada e, iş kurumunda verdiğiniz hizmetler var. E, ve bir de yenilik var. E, yapılan bir çalışma var. E, iş ve meslek danışmanı e, danışmanları artık atandı. Burada görev yapıyorlar ve bu hem işverenlerimize hem de e, iş arayan e, vatandaşlarımıza kolaylık sağlayacak bir uygulama.
Evet.
Bir kere nedir e, iş ve meslek danışmanı dediğimizde ne anlıyoruz? Onlar da şu anda e, sizin kurumunuzda görev yapıyorlar, göreve başladılar. Biraz bilgi alalım.
Evet. Ee, iş ve meslek danışmanlarımız bir taraftan e, iş arayanlarımızın başvurularını alan, onları kendi portföylerine ekleyip e, daha sonradan kendilerine dönüp bireysel danışmanlık faaliyeti yapan arkadaşlarımız.
Evet.
Bunlar diğer taraftan da işverenlerle bağlantıyı kurup işverenlerimizin ihtiyaçlarını tespit edip o ihtiyaçlara uygun niteliklere sahip iş arayanların işverenlerimize yönlendirmesini sağlayacak arkadaşlarımız. Bu amaçla e, biliyorsunuz e, yılın ilk döneminde e, yirmi dört iş ve meslek danışmanı arkadaşımız e, il müdürlüğümüze atanmıştı. Bunların biz e, sekiz tanesini Bandırma Şube Müdürlüğümüze göndermiştik. Şu anda da e, on arkadaşımız Temmuz ayı içerisinde atamaları yapıldı. Daha çok yeni Ve bunların dokuz tanesi de başlamış. Toplamda otuz dört iş ve meslek danışmanı Balıkesir ilinde e, vatandaşımıza bireysel anlamda danışmanlık yapacak. Yani her işsizin bundan sonra bir danışmanı olacak. O danışman onun adına e, piyasayı takip edecek, onu uygun işe yönlendirmek amacıyla çalışmalarını gerçekleştirecek.
Evet, her işsize dediniz, sayımız o zaman e, yeterli gelecek mi?
Bir miktar daha danışman gelecek yıl sonuna kadar.
Evet. Şu anda evet otuz dört bin.
E, otuz dört danışmanımız var şu anda. E, on beş tane daha danışman bekliyoruz. Yıl sonuna kadar bir on beş danışman daha gelecek. Yaklaşık kırk dokuz elli civarında danışmanla Balıkesir iline hizmet vermiş olacağız.
Yani e, gelen işsiz e, bir kere onlar tarafından kabul edilecek. Bütün detaylarıyla her türlü o kişi hakkında, işsiz hakkında bilgiler sıralanacak, not alınacak ve o kişiyle ilgili en ufak bir iş imkanı doğduğunda kendisine haber verilecek.
Kendisine, kendisine geriye dönülecek, aranacak.
Evet.
Tabii e, sürekli iş arayanlarımızla irtibat halinde olacak danışman arkadaşlarımız. Onların profillerini çıkaracaklar. En uygun iş hangisi ise o işlere yönlendirmelerini yapmış olacaklar.
Evet. Bu arada bir taraftan da işverenlerle e, şey halindeler, alanda da çalışma halindeler, halinde olacaklar değil mi?
Tabii.
O boyutundan da biraz e, bilgi verelim.
Şimdi e, iş danışmanı arkadaşlarımız e, tabii iş arayanlarımıza uygun işi bulabilmek amacıyla işverenlerimizi sürekli ziyaret edecekler. Yıl içerisinde programlı ve programsız olmak üzere iş yeri ziyaretleri gerçekleştirecekler. Biz bu işverenlerimizi danışman arkadaşlarımıza işletme sayısını böleceğiz. Her danışmana düşecek işletme ne kadarsa arkadaşlarımız yıl içerisinde en az iki kez bu işletmeleri ziyaret edecekler. Onların iş gücü ihtiyaçlarını belirleyip kuruma talep olarak aktaracak ve iş arayanlarımızı da aynı iş yerlerine danış, e, danışmanlar iş arayanları çok iyi e, inceleyebildikleri için kimlerin o iş yerine uygun olduğunu tespit ederek oraya yönlendirmelerini sağlayacaklar.
Yani e, hani bir tabir vardır halk arasında. Adama göre iş değil, işe göre adam denir. E, bir o tabir vardır. Şimdi onlar öyle bir e, uzmanlarınız öyle bir e, araştırmalarını yapacaklar ki o işsizlerin içinden o işverene en uygun kişiyi seçecekler.
Tabii biz e, sadece işe yerleştirme değil, bir taraftan da bu arkadaşlarımızdan vasıfsız olanları veyahut da mesleğini değiştirmek isteyenleri de mesleki eğitimlere kanalize edecekler. Yani e, hakikaten bir mesleğe ihtiyacı varsa veyahut da işverenlerimizin e, bir meslek alanı belirleyip de o meslek alanında eleman bulamıyorlarsa birlikte işbirliği içerisinde kurslar düzenleyerek Mevcut iş arayan arkadaşlarımızı o kurslarımıza yönlendirecekler. Bir meslek edinme, meslek belgesiyle birlikte aynı zamanda onların istihdama da girişlerini sağlamış olacak. Yani bir taraftan hem işverenimizin ihtiyacını karşılamış olacağız, diğer taraftan da iş arayanımızı bir işe yönlendirerek istihdamını gerçekleştirmiş olacağız.
Evet, dolayısıyla e, bu son derece e, yararlı bir sistem olacağı e, hem işverenlerimiz için hem de işsizlerimiz için son derece yararlı bir e, uygulama olacağını şimdiden görüyoruz. Bu kişiler e, bu konuda eğitim mi aldılar? Nasıl geldiler buraya? Bu iş ve meslek danışmanı nasıl oldular bu e, arkadaşlarımız?
Bu arkadaşlarımız tabii e, Genel Müdürlüğümüzün ilanı doğrultusunda e, başvurularını e, yaptılar. K P S e, puanına göre e, ve o puan sıralaması sonucunda belirlenmiş bölgelerde eğitimlere üç aylık bir eğitime tabi tutuldular ve Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından sertifikalandırıldıktan sonra tekrar bir puan sıralaması yapılarak o puan sıralamasına göre illere, kendi tercihleri doğrultusunda illere atamaları gerçekleştirilmiş oldu. Yani bu arkadaşlarımız mesleki yeterliliğe sahip iş ve meslek danışmanları olarak il müdürlüklerimizde hizmet vermeye başladılar.
Evet, bu konuda e, yetişerek geldiler.
Tabii uzman arkadaşlarımız, konularında uzman arkadaşlarımız, evet.
Uz- artık uzman. Yani e, iş ve iş bulma kurumu, hani iş ve işçi bulma kurumu gibi e, eskiden bir tabirler vardı. Tam manasıyla onlar o konunun uzmanı olarak e, siz e, vatandaşlarımıza hizmet verecekler.
Evet, yani bu e, arkadaşlarımız uzman oldukları için bunların işte il müdürlüğümüz bünyesinde e, idari işler veya muhasebe gibi alanlarda çalıştırılması da söz konusu olmayacak. Bunlar bizzat e, vatandaşın işe yerleştirilmesi faaliyetinde veya işe yönlendirilmesinde, bir mesleki eğitime yönlendirilmesi gibi faaliyetlere e, ışık tutacak, yön verecek, e, yönlendirecek arkadaşlarımız olacaklar.
Evet. E, biz e, insanlarımızın e, hani derler ya e, çoğu kişi işinden memnun değil. Yani işi de beğenmeme gibi bir işsizlerin işleri, işi verilen işi de beğenmeme gibi bir durumda söz konusu olur diye söylenir. E, ama bundan daha fazla benim dikkatimi çeken e, iş kurumuyla ilgili, işte çalışma ve iş kurumu diyoruz artık yeni ismi. E, dirsek temasını çok sıkı tutmaları gerekiyor gibi geliyor bana. Çünkü burayla sıkı tuttuğu takdirde insan kendine uygun bir iş bulabilir gibi geliyor.
Şöyle söyleyeyim.
Ya, yanılıyor muyum şimdi, bana kızmasınlar da işsizler de.
Şöyle söyleyeyim. Tabii yani e, biz bir kere her programımızda basına sürekli aynı şeyleri söylüyoruz.
Evet.
E, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüklerinde aşağı yukarı her işsizimizi yönlendirebileceğimiz bir takım işler var. Şu anda internet sitemiz üzerinde iki yüz altmış civarında talep var. Arkadaşlarımız, vatandaşlarımız sistemimize girmeleri halinde bu talepleri görebilecekler. Kendileri de oraya başvuru yapabilecekler. Bulundukları yerlerde, ilçelerimizde olabilirler, beldelerimizde olabilirler. Ee, internet varsa internet üzerinden, yoksa en yakın beldede belediyelerimizin yirmi dört tane belediyemizle biz e, İşkur Hizmet Noktası kurduk. yirmi dört belediyemizde e, bu hizmet veriliyor. Yani bizim e, adımıza oradaki iş ve işlemleri yapacak arkadaşlarımız belirlendi. Gidecek vatandaşımız bu beldelerimizde e, eğer herhangi bir kayıt yaptırmak istiyorsa kaydını orada yaptırabilecek. Herhangi bir iş arıyorsa yine arkadaşlarımız sistem üzerinden orada bakıp onlara yine yönlendirme yapabilecekler. Yani şunu söylemek istiyorum. iki yüz altmış civarında sistemimizde talep var. Meslek edindirme kurslarımız var. Ee, ve talepleri kapatmakta güçlük çektiğimiz talepler var. İşverenlerimizin arayıp bulamadığı elemanlar var. İşe yönlendirdiğimizde e, işveren e, işi hakikaten bazı alanlarda beğenmeme, e, iş seçme durumları da söz konusu olabiliyor. Ama ben şunu tavsiye ediyorum. Lütfen kurumumuzda iş arayanlarımız e, sürekli iletişim halinde olsunlar. Kurumumuzu arasınlar. Bakın e, daha iki gün önce e, Ankara'da e, il müdürlüklerinin seksen bir il müdürlüğümüzün performans değerlendirilmesi, iki bin on bir yılı performans değerlendirilmesi yapıldı ve buna ilişkin bir tören düzenlendi. Bu seksen bir il içerisinde performans değerlendirilmesinde e, en iyi ilk on il içerisinde yer aldık. dokuzuncu sırada yer aldık. Buna ilişkin bakanımızın, Sayın Bakanımızın da plaketleri söz konusu oldu. E, bunu şunun için söylüyorum. Biz hakikaten istihdama yönelik önemli çalışmalar yaptık iki bin on bir yılında. iki bin on iki yılında bu daha da artan oranda. Ee, ancak iş arayan vatandaşlarımızın öncelikle bize müracaatı söz konusu olması gerekir. Öncelikle bizi arayacaklar, bize gelecekler. Biz onlara buradan yardımcı olacağız. Yardımcı olmak için devletimiz şu anda elli civarında iş ve meslek danışmanı ataması yapıyor.
Evet.
Yani ve bu danışman arkadaşlarımız onlara İş konusunda, mesleki eğitim konusunda yardımcı olacaklar.
Evet. Peki o ayrıca tebrik ediyoruz tabii ki ilk ona girmişsiniz performans anlamında. O performansın tabii altı e, ne şekilde doluyor? İşte sizin Balıkesir'deki yaptığınız çalışmalar zannediyorum. E, o iş edindirme kurslarınız var. Onun dışında işte insanlara e, iş bulma e, konusunda yaptığınız çalışmalar, birçok çalışmalar.
Tabii işsizlik sigortası faaliyetlerimiz var. Ee, e, oradan e, ödemelerimiz söz konusu.
Evet.
Ücret garanti fonu ödemelerimiz söz konusu. E, iş ve meslek danışmanlığı faaliyetleri işte e, var bunun içerisinde danışmanlık çalışmalarımız da var ayrıca. E, tümünü, tüm faaliyetler bazında bakıldığında yapılan bir değerlendirme bu. Genel bir performans değerlendirmesi olduğu için de önemli bir e, sonuç olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Evet. Bu arada tabii Ankara'dan da e, toplantıdan da geldiniz. E, orada mutlaka hem o e, işte değerlendirmeler de yapıldı. Bu arada çok gündemde bir konu var ama e, Sayın Bakan akşam bir açıklama yaptı. Dedi daha hiçbir şey belirli değil. Onun için bakan öyle dediği için biz de size soramıyoruz bu kıdem tazminatları ile ilgili.
E, evet.
Zannediyorum hiçbir şey net değil.
Yani ortada şu anda e, bize ulaşan herhangi bir bilgi olmadığı için biz de o anlamda herhangi bir şey söylememiz söz konusu değil.
Evet.
E, çalışma yapılması halinde Sayın Bakanımızın e, dün ben de televizyondan izledim sizler gibi e, buna ilişkin duyuruları mutlaka kendileri yapacaklardır. Bize şu anda ulaşan herhangi bir bilgi mevcut değil.
Tabii. Evet, e, tabii sızan e, bilgilerle ilgili bir takım e, açıklamalar yapılıyor ama e, siz tabii burada resmi kurum temsilcisi olduğunuz için o bilgilere göre sorsak bize gelen bir şey yok dediğiniz için e, onun için e, biz de sormak istemiyoruz.
Evet. Tabii yani biz gelen e, yazılı talimatlara, kanun, tüzük, yönetmeliklere göre konuşmak durumundayız.
Evet.
Şu anda böyle bir çalışma bize gelmediği için de herhangi bir şey söylememiz söz konusu olmaz, doğru olmaz.
Evet. Peki önümüzdeki günlerde bu iş edindirme e, kursları ile ilgili çalışmalarla ilgili bir takım düzenlemeler yapılacak mı? Çalışmalar yapılacak mı? Ve bu arada e, programdan önce konuştuk, onu da e, sorayım. Önümüzdeki günlerde e, belli yerlerde bir tanıtım toplantıları da yapılacak.
Evet.
Onlarla ilgili de bilgi alalım. Buyurun.
Evet. Tabii mesleki eğitim faaliyetlerimiz durma, durmayacak, devam edecek. E, çünkü biz e, iş gücümüzün nitelik, öncelikle nitelik kazanması gerektiğine inanıyoruz. E, çünkü iş gücü piyasası nitelikli işi arayan e, arar vaziyette. E, buna ilişkin bir iş gücü piyasası analiz çalışması yapmıştık. O analiz çalışması doğrultusunda ve işverenlerimizin ihtiyaçları doğrultusunda mesleki eğitim faaliyetlerimizi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. E, vatandaşlarımızın da bu anlamda ilgisini, alakasını bekliyoruz.
Evet.
E, bunun dışında tabii biz faaliyetlerimizi e, basın kanalıyla duyururken kendi içimize de kapanık kalmayalım. Bunu değişik ortamlarda da duyurmaya çalışalım dedik. Bu anlamda önümüzdeki hafta içerisinde Yayla'da alışveriş merkezi içerisinde bir stand kuracağız. Ee, o anlamda görüşmelerimizi gerçekleştirdik ve orada e, iş ve meslek danışmanı arkadaşlarımız vatandaşlarımıza hem kurumumuzun faaliyetlerini anlatacaklar hem de e, iş arayanlarımıza danışmanlık hizmetlerini orada da vermiş olacak. Bunu süreç içerisinde farklı yerlerde de yapmayı hedefliyoruz.
Yani e, halkımız orada onlara her türlü soruyu
Sorup cevaplarını alabilecekler. Kurumumuzla ilgili tüm soru ve e, soruları, cevapları orada alabilecekler.
e, o konuda danışmanlık hizmetini e, da, verecekler.
Evet.
Her türlü şeyi sorabilirler. Buraya da gelebilirler, değil mi?
Her zaman kapımız herkese açık.
Evet. Evet.
Benim kapım sürekli açıktır. Ee, inşallah kendileri e, buraya gelmeleri halinde tabii e, dediğim gibi şu an otuz dört tane, yıl sonuna kadar elli danışman olacak. elli danışman arkadaşımız e, vatandaşımıza birebir hizmet vermek için burada olacak. Onlar da bizi hiç çekinmeden rahatlıkla gelip her şeyi kurumla ilgili, iş gücü piyasasıyla ilgili, iş aramayla ilgili, meslek edinmeyle ilgili her türlü sorularını bize yönlendirebilirler. Ee, bizler bunun için buradayız. İnşallah bu hizmeti sonuna kadar vereceğiz.
Peki yeni hizmet binanızda e, artıksınız ve o hizmet binasında bir kez de ben ifade edeyim, sonunda başta siz ifade ettiniz. E, sanayi ikinci kapıdan hemen sola döndüğünüzde, Paşa alanına girdiğinizde orada binanız zaten tabelalarda var, görünüyor, değil mi?
Evet. Evet, tabelalarımızı koyduk.
Evet.
Çok rahat bir şekilde vatandaşımız ulaşabilir. Taksi dolmuşları e, geliyorlar. E, diğer taraftan belediye otobüsleri var. Yani ulaşım açısından sıkıntısı olmayan bir yer. Çok kolay, çok rahat bir şekilde vatandaşımızın ulaşabileceği bir yer.
Peki programın sonuna geldik. Buradan son bir mesaj e, vatandaşlarımıza veya söylemek istediğiniz varsa onu da alalım ve programı kapatalım.
E, tabii ben e, az önce konuşurken iki yüz altmış civarında talepten bahsettim. Meslek edindirme faaliyetlerimizden bahsettik ve vatandaşımızın ilgisini beklediğimizden söz ettik. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü bazı e, kurslarımızı yapamıyoruz. E, işte e, Bir mobilyacılıkla ilgili alanda kurs açtığımız zaman kursiyer bulmakta güçlük çekiyoruz. E, İşte e, süt sığırcılığı ile ilgili kurs açıyoruz. Yine kursiyer bulmakta güçlük çekiyoruz. Halbuki bu kurslarımız istihdam garantili kurslar. Belki de hakikaten işe ihtiyacı olup kuruma gelmeyen insanlarımız var. Onlar için özellikle vurgulamak istiyorum. Lütfen kuruma gelin, sizlere yönelik mutlaka bir şeyler bulacaksınız. Biz e, yaklaşık şu anda yetmiş civarında personeliz. yetmiş civarında personeli devletimiz buraya bunun için koydu. Bizler bu hizmeti vermeyi gönülden arzu ediyoruz ve e, Türkiye'de de hakikaten iyi bir e, performansı olan e, il olarak görünüyoruz. Daha da bu performansın arttırılmasını e, arzu ediyoruz. Bunun için de arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın buraya mutlak surette gelip başvurmaları gerektiğini düşünüyoruz. Üniversite mezunu, lise mezunu, hangi e, okul mezunu olursa olsun, hangi meslek alanında olursa olsun lütfen bize gelsinler.
Buraya gelsinler diyorsun. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten bu çok önemli e, hizmet e, yolunda size başarılar diliyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün e, Balıkesir Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ndeydik. Nazım Balcı ile birlikteydik, İl Müdürü. E, gerçekten de buraya gelmekte fayda var diyoruz. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.